Ayaz merhaba, nasılsın?
İyi.
<laughs> Çocuklar siz nasılsınız? Çocuklar iyi mi Ayaz?
İyi.
Ayaz biz bugün nereye gittik?
Bir bağımı oyuna gitti.
Evet, oradan bir tane oyuncak seçtik kendimize. Neyi seçtik göstersene çocuklara.
Aa,
Ay biz bir silah aldık. Çok güzel bir silah aldık çocuklar.
Atabı.
Bu Ayaz bu oyuncağı seçti. Açalım hadi. Baba gelsin açsın Ayaz. Babası gelip Ayaz'ın silahını açabilir misin? Çağır babayı.
Baba hadi diğer atabı.
Silah açacağız. Silahla ateş edecek misin Ayaz? Space War silahı ver, ver göstereyim. Çocuklara göstereyim ya. Bakın çocuklar çok güzel.
Of,
Bakın burada robotu da var.
Silaha bak.
Of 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 çok güzel silah.
Ben söylesem mi of of silah?
Of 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 silaha bakın. Evet şimdi babası açabilir misin?
Tabii ki. Evet arkadaşlar. Bantlarından özellikle çıkartmaya gösteriyorum.
Evet bantlarından açalım.
Çünkü paketi yırtarsanız Armağan Oyuncak biraz sıkıntı yaratan bir firma bu konuda. Arkadaşlar şimdi yavaş yavaş.
Evet şimdi babası Ayaz'ın silahı açacak. Çok heyecanlı Ayaz. Dur anneciğim yırtma, baba açsın.
Baba, al baba.
Belki çalışmazsa geri iade ederiz anneciğim.
Baba de, da dudu baba.
Silah açıyorum oğlum.
Ya.
Ay.
Oo, bir çıkart bakalım.
Baba de, tornavida mimi.
Tabii.
Tornavida.
Ha, torna.
Tornavida.
Silahımız açılıyor Ayaz. Çok güzel bir silah seçtin. Space Wars silahı.
Bunu da kırıyoruz, çıkartıyoruz buradan.
Uzay savaşı silahı. Ayaz sen bu silahla kimi vuracaksın?
Muhammed'i vurdu.
Başka kimi vuracaksın? Muhammed'i mi vuracaksın? Oo.
Şimdi burasına pil takacağız arkadaşlar.
Neresine?
Burasına arkadaşlar.
Ama Mimi.
Tabii pili takayım mı oğlum?
Evet.
Pili tak.
Pili takınca ışık yanacak mı Ayaz?
Yanında mı? Bu
Hem de ses çıkacak.
Baba.
Aa, iki tane pil var. Demek basa basa bitirmişler.
Ay.
Nasıl bastılarsa.
Pili bitmiş anneciğim.
O paslanmış bu ya.
Pilleri bitmiş.
Bunu iade
Aa Ayaz itfaiye mi var?
Şimdi bakın.
Bakalım silahımıza. Aa silahımıza şimdi pil takacağız.
Çok güzel bir silah. Buradan da ışık yanıyor. O Ayaz, o da itfaiyen mi?
Niye bana Biraz daha şey yapayım, değil mi?
Böyle pil takılıyor. Ayaz, sen Armağan oyuncağı mı daha çok seviyorsun, Toys oyuncağı mı? Aa, Armağan oyuncakta harika kanatlar var değil mi annem?
Evet.
Evet, Toys oyuncakta harika kanatlar yok anneciğim.
Evet arkadaşlar. Şimdi taktık. İki tane pil gerekiyor bu silah için.
Oo, babası taktı Ayaz'ın. Çok heyecanlı.
Arkadaşlar, özellikle bastırın ki otursun.
Çok heyecanlı. Çok heyecanlı. Evet. Ayaz, şimdi kimleri vuracaksın?
Memo dedi burada.
Bunu aşağı inelim, tamam mı? Sonra gidelim Muhammed'i vuralım, tamam mı? Muhammed'in silahından daha güzel bizim silahımız.
Muhammed yavru mı?
Muhammed'in silahı da var. Onun Nerf'ü var.
Onu
Nerf silahı var onun.
Lan bizimki de daha güzel.
Ben mumu tuttu.
Öldüreceğiz onu. Sıkacağız, sıkacağız silahı. Böyle vuracağız.
Al bakayım.
Aa!
Sık bakayım. Vurma lan beni. Oo!
Ay, beni de vurdun.
Ateş çıkıyor. Muhammed'e sıkar. Aa! Aa! Of.
Ay çocuklar, çok güzel bir silah seçmiş Ayaz. Çocuklar hep oyuncağını isteyecek. Babayı vurdu. Öldür babayı, vur.
Aa, çok kötü vurdum beni. Annem
Aa, beni de vurdun aa. Hayır vurma. Hayır, bir daha vurma. Hayır vurma. Babayı delik deşik ettin. Hayır vurma.
Mermi manyağı yaptın beni Ayaz. Mermi manyağı. Aa!
Hayır.
Yeter.
Vurma. Canım çok acıdı. Vurma Ayaz. Silahınla vurma beni.
Of of, silaha bak.
Oo, seslere bak. Ayaz, senin silahın yoktu. Bu bizim ilk silahımız oldu. Hep beni vurdun Ayaz. Ben bayıldım. Beni vurdun hep. İtfaiyeyi de vurdun.
Kolay mı? Aa, kola da vuruldu.
<laughs> Ya.
Telefon vuracağım. Telefon.
Çocukları vur. Çocukları vur. Vur vur. İzle. Çocukları vur Ayaz.
Hayır. Çocuklar vurulmaz annem.
Çocuklar vurulur.
Aşağıda Muhammed'in Nerf silahı var ya, sen onu vur tamam mı? Onu böyle nişan al vur anneciğim. Sonra Eren'i vur tamam mı?
Eren'i vuracağız.
Selina'ya vur.
Selena'yı vuracağız.
Selinay sana oyuncaklarını hiç vermiyor. Sen onu da vur tamam mı? Tamam mı anneciğim?
Sık bana.
Babayı vur. Vur babayı. Ya beni vurma, babayı vur. Beni vurma. Ay ışıklara bak, çok güzel. Sese bak.
Silaha bak anasını. Aa.
Silahın güzel mi Ayaz? Çok güzel değil mi? Çok güzel bir silah seçmiş.
Silahı nereden aldın oğlum?
Ama
Evet, Armağan oyuncaktan aldı.
Pahalı mı ucuz mu?
Ucuz.
Ha.
Ucuz da mı?
Evet aldım.
Ayaz çöp kamyonunu almadık, bunu aldık değil mi anneciğim?
Ucuz aldım. Of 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 nasıl ateş çıkıyor Özlem silahtan.
Of nasıl çıkıyor?
Yeter.
Yeter, beni vurma artık. Hayır ben çok vuruldum, vurma beni. Hayır canım, çok kolumu vurdun. Kolumu vurma artık Ayaz.
Yeter.
Kolumdan vuruldum. Bacağımdan vuruldum. Hayır vurma. Babayı vur.
Babayı vurdu. Aa.
Ben de evet. Dur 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 dur.
Çocuklar
İyi tamam, çocukları da vur hadi.